Yunus Emre Miyalıçık. Yayla köyünün sınırlarındayız. Carlos Bey kakaşov yaptı herhalde. Bir yıkındı ama. Mişa Hanım. Kendisi şu an hamile. Tahminim on on beş gün sonra yavrular çıkacak. Mişa Hanım'ı çok iri bir erkekle çiftleştirdim. Biraz zahmet verdik. İnşallah karşılığını alacağız. doksan sekiz kilo olan ben artık zayıflamam lazım. Buna karar verdim. Göbek yürümeye başladı. Bu yüzden on iki sekiz diyetini yapmaya karar verdim. Bakacağız nasıl olacak, ne olacak, ne yapacağız. Bunları göreceğiz. on ikiye kadar hiçbir şey yemiyorum. Akşam sekizden sonra da hiçbir şey yemiyorum. on iki sekiz arası da şeker ve alkol yok. Ekmek de az. İnsan gibi. Biz Türk halkı olarak biraz hayvan gibi yediğimiz için o yüzden bu hale düşüyoruz. Aslında benim hareketli bir hayatım var ama her geçen gün, diyet yapmadığım her gün kilo alıyorum. Mişa kızım. Ne yapıyorsun kızım? He? Carlos dört yaşında. Mişa da on altı aylık. on yedi aylık. Erken çiftleştirdim. Federasyonun birine sordum. on altı aylıktan sonra izin veriyoruz dediler. Ben de kararsızdım. Çiftleştireyim dedim. Öyle kararsızlıkken falan Kastamonu'da çok iri, çok güzel Hector adında bir erkek buldum. Benim Mişa B kalite bir dişi. Yani iyi, güzel. Aslında çok da diğer köpeklerle kıyaslayamadım. Görmedim çünkü yan yana da getiremedim ama kafası biraz küçük. Bel, arka belin biraz yüksekliği, açısı iyi değil. Arka bel ne oluyorsa.
Olabildiğince iyi kalitede köpekle çiftleştirmeye çalıştım. Erkeğin kafası bayağı büyük kafası vardı. İri bir köpekti. Aslında her zaman yani büyük, eskiden beri üretim yapan abilerimizin dediğine göre her zaman ırk standartlarına en yakın köpekle çiftleştirmeye gerekiyormuş. Yani kafası küçük diye kafası çok çok büyük ırk standartlarının üstünde bir köpekle çiftleştirmemek gerekiyormuş. Ben öyle yaptım. Bakalım nasıl yavrular çıkacak. Yani çok yavru aradım. Kimi çiftleştirmek istemedi. Tabii onların da belli standartları var adam. Adamın yirmi beş otuz bin lira köpeği var. Bunu yani her dişiyle çiftleştirmek istemiyor. Yavruları kötü yavru çıktığı zaman işte ben bir yerde tanıtacağım sonuçta onun köpeğinin yavrusu. Adam diyecek ki bunun köpeğinden iyi yavru çıkmıyor çünkü dişiye bakmaz adam. on ikiden önce yiyeceğim yemekten önce bir saat yürüyüş. Yürüyüşün de en güzel yanı tabii ki köpekler. Mişa zor yürüyor. Karnı şiş. Karın bölgesindeki şişlik belli. Mişa güzel aslında. Beli düşük olsaydı Mişa çok güzel bir köpekti. Bel, bel gidişi iyi değil. Kafası bir, bir tık küçük. O da daha belki büyüyecek yani köpek, o da var. Yani ben erken çiftleştirdim. Erken çiftleştirmek köpeğin gelişimini etkiliyor. Dişiden çok şey alıyor hamilelik. Ama renki, rengini çok seviyorum ben Mişa'nın. Belki kafa da hani kafa çatlıyor, büyüyor diyorlar ya. Belki kafa da büyüyecek. Belki daha iyi büyüyecekti ama çiftleştirdik. on altı aylık olana kadar elimden geldiği şekilde en iyi şekilde baktım. Carlos'a tasma almamız şart. Saçma sapan eski. Paşa diye bir çoban köpeğim vardı, çok güzel. Ondan kalma kırık bir tasmaya takmış bizim arkadaşlar. Mişa normalde durmazdı ama işte hamileliğin verdiği şey yoruyor onu çok fazla. Yukarıda sürü var. Tangal sesleri geliyor. Bizim orada tangal diyorlar, yanlış hatırlamıyorsam. Rize'de, memlekette. O yüzden ona dikkat çekiyorlar. Koku da geliyordur tabii.
Ben köpeğime en çok araba çarpmasından korkuyorum. Mişa küçükken bir araba çarptı hafifçe. O güzel ders oluyor ama köpekleri yani başka bir şey anlatmana, öğretmene gerek kalmıyor köpeğe ama tabii köpek öyle de bilir. Köpeğe bir kere vurdu mu araba, köpek ondan sonra araba sesini duyduğu zaman yolun kenarına pusuyor, saklanıyor. Tabii kimi köpeğin bacağı kırılıyor filan. Çok sıkıntılı yani köpek. O yüzden şehirde mehirde tasmasız köpek gezdirirken araç olacak yerlerde yani köpeğinizle iletişim çok iyi olması lazım. Dur deyince durması lazım. Köpek heyecan yapıyor, siz karşıda oluyorsunuz. Sen bir şey diyorsun, köpek yanına gel anlıyor. Koşarak geliyor, arada araç geliyor. Köpeğe vuruyor. Köpek bakmak büyük sorumluluk. Gerçekten çok büyük sorumluluk. Ben şantiyeciyim. Şantiyede olmak, yani şantiyede olmakın avantajlarını kullanıyorum. Yoksa apartman dairesiymiş filan. Yani çok zor. Şehirde filan çok zor. Çoban köpekleri avlıyor. Carlos dört yaşında. Carlos da ırkının bir örneği ama boyutları biraz küçük. Küçükken kanlı ishal falan geçirdi. Belki daha iyi olabilirdi ama onun da anne orijinal değildi. Ama güzel bir örnek çıktı. Yani bir köpeğin en az iki üç nesli Alman çoban olması iyidir. Biraz korkak özellikleri var. Değişik özellikleri var. Biraz kurnazlık var. Ama o da güzel bir örnek yani. Renk, kulaklar. Mesela bel inişi Mişa'dan iyi. Bura bizim dinlenme noktamız. Buraya kadar yürürüz. Şimdi aşağı yürüyeceğim. Aşağılara bakacağız. Karşıda serpantinler gözüküyor. Serpantin bir kayaç. Mavi kısımlar serpantin. Nikel zenginleşmesi olabilir. Bakır zenginleşmesi olabilir. Krom zenginleşmesi olabilir. Karşıda karşı firmanın ocağı var. Bizim ocak gözükmüyor buradan. Hadi gidelim. Buradan gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Mişa he he yapıp durma. Ne oldu? Ne oldu? Vallahi herhalde yedi sekiz tane yavru garanti var gibime geliyor. Çünkü daha on beş gün var. Memeler daha sarkmaya başlamadı. Daha meme uçları büyüdü sadece. Karnı davul gibi. Biraz da fazla besledim herhalde ben ya. Köpek hamile olduğu için iştah çok fazla. Yani ben şantiyede olduğum günler ki haftanın beş günü şantiyedeyim. iki üç misli normalde yemesi gerektiğin iki üç katı yemek verdim. Şantiyede olmadığım zaman da kapları bıraktım, önüne gittim. Bekçiler de mekçiler de filan bir iki veriyorsa herhalde çok besledik. Biraz kısacağım onu çünkü doğumda sıkıntı yaratıyormuş. Zaten koca götlü bir şeydi. Bakın götü büyük. Yukarısı ince, götü büyük. Kadınların en sevmediği şeydir. Kalın bacak. Sevmezler de erkeklerin hoşuna gidiyor gerçi. Tabii erkeğe erkeğe değişir ama genelleme yapıyorum. En azından benim arkadaş çevrem sapık ırz düşmanları. <laughs> Şaka yapıyorum. Kimse ırz düşmanı değil tabii ki de. Yani sonuçta birbirimizin zevklerini az çok biliyoruz arkadaşlar arasında. Mişa gel yanıma. Otur bakalım. Otur otur otur. Hayır otur dedim sana. Gel şişt otur. Aferin kızım. Carlos Carlos. İşte hemen şımarma. Hemen birbirini kıskanma. Otur. Şş, otur. Mişa otur. Koca koca koca. Koca koca koca. La bir telekine. Koca koca. Bu köpekler çok dikkatli köpekler ya. Çok yani bekçilik. Bekçilikte bir numara köpek bunlar. Guardlıkta, bodyguardlıkta belki bir numara değillerdir ama bodyguardlıkta da iyiler ama işte kas kütlesi mesela Rot daha ürkütücü ve daha daha saldırgan bir köpek. Biraz daha tırnak içinde akıllı diyeyim. Hele eğitirsen Bundan iyi korumacı, koruma köpeği yok yani. Dünyada en çok tercih edilen köpek boşuna olmadı. Alman çobanlar. Tabii işte mesela Carlos'un annesi Alman kurdu değildi. Kulakları dik bir köpekti. Kurda benziyordu. Hani üç dört nesil, yani tip, tip de çok önemli tabii ki. Görüntü de önemli Alman kurdu olması ama karakter. Karakter de çok önemli. Yani secere filan esas bunun için gerekli. Dağlara kar var idi, bu ne biçim yar idi, bıraktı gitti beni, zannettim şakaydı. Benim büyük Allah'ım her şeyi görüyorsun, benimki can değil mi, ağlatıp duruyorsun. Bunların ikisi de biraz şey, yani çok cesur köpekler değil. Carlos zaten hiç cesur yetişmedi. Yani başka köpek gördüğü zaman falan üç yaşındayken atlar bizim arkamıza saklanırdı filan. Baktı sıkıntı çıkacak. Paşa diye benim bir çoban köpeğim vardı. O gider başka köpeklerle kavga ederdi. Bu gider paşaya saldırırdı. Çinci. Kıskanırdı paşayı. Paşa da hiç ellemezdi, böyle kendi halinde sakin. İri cüsseli, çok atletik bir köpekti ama ellemiyordu. Huyu, huyu güzeldi köpeğin. Tek sıkıntısı köyde tavuk bırakmadı. Gözüne sıçtığımın yüzünden tavuk parası ödeye ödeye bir hal oldum. Ondan sonra da çoban köpekleri boğdu. Dağlara kar var idi, ne biçim yar idi, bıraktı gitti beni, zannettim şakaydı. Benim büyük Allah'ım her şeyi görüyorsun, benimki can değil mi, ağlatıp duruyorsun. Aa, bir de keçiler var bizde. Şu ardıç herhalde. Ben keçilere hiç çok merak olmadı da burada dura dura öğrendik. Keçiler bunu çok seviyor. Bundan, bundan götürsem iyi olur. Yoruldun değil mi? Sürekli tetikteler. Orada sürü var uzakta. Sesleri falan geliyor. Onlara karşı tetikteler.
İlk video bu kadar yeter sanırım. on beş dakika deneme çekimi gibi. Carlos'la veda ediyoruz. Görüşürüz Carlos. Carlos. İş.